Kardeşlerim, D C grubunda her gün on on beş dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? D C kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Kardeşlerim, bazı C S G O Skins videolarının içine beş dolar değerinde kod saklayacağım. Videoların belirli kısmında olacak ve çok kısa görünecek. Hani videoyu detaylıca izlemeye çalışın. Geldin kodu, bak burada görmüş olduğun yatırım yöntemlerinden gift card'ı seçip şuraya yazarsan alırsın beş dolar kodunu. Daha sonra takılırsın. Tabii ki de öncesinde şuraya gelip fero bir yazmayı da unutmuyoruz. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. Ne yapacağız kardeşlerim? Geçen videodan kalan şöyle bir bakiyemiz var. Bilerek satmadım. Sebebini söyleyeceğim birazdan. Bunu katlamaya çalışacağız. Siz de C S G O Skins'te yatırım yaptığınız zaman geldim buraya, yazdım fero biri. Aldın yüzde on ekstra bonusunu. Hani yatıracaksın diyelim elli dolar oluyor sana elli beş, on bin de event puan alıyorsun. Bu da üç dolar falan veriyor. elli sekiz oluyor işte. yüz yatırdığın zaman bu yirmi binden ne kadar veriyordu? Ortalama altı dolar veriyordu. on dolar da ekstra alıyordun. Kısacası yüzde on altı yatırım bonusu gibi düşünebilirsin. Satmamamın sebebi kardeşlerim, başlangıçta bir tane şöyle terörist karakteri vardı. Meşhur, benim en sevdiğim karakter. Ondan çekeceğim. Çünkü oynayasım geldi. Bu değil. Ben bunu sevmiyorum. Benim sevdiğim beyaz kafalı. Aha bu. Bu beyaz maskeliyi seviyorum. Genelde de bunu kullanıyorum. Şundan bir tane çekelim, öyle başlayak dedim. Geri kalanını da satacağım. İnşallah onu da güzel bir katlama yaparsak onu da çekip siktir olup gideriz amına koyayım. Başta bunu gönderdik. Bu gelsin. Bir anda parayı çok görünce şey yapmadı ama geçen video kanka üç yüzde başlamıştık. Bak geldi. Takas teklifimiz. Ah. Ben diğer videonun hemen peşine çekiyorum. Baktım benim oynayasım geliyor. Dedim en azından piçe gitmesi. Bu ne lan? Bu galiba iyi ya. Bence bu şey iyi. Ya kullanmak için çektim. Çünkü çoğu itemim şu anda ya diğer hesapta ya da satıldı. Şimdi dört yüze ne yapabiliriz ya? dört yüze dört yüze ne yap? Ha bir de şey kardeşlerim, yatırım yaptığınız zaman bu çekilişi gösterdim hatırlamıyorum ama videoları peş peşe çektiğim için iç içe girdi. on dolar yatırım yapınca bu çekilişleri kazanabiliyorsun. beş yapınca bu üçünü falan gibi. Dur dur bakarsın, ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar kazanma şansın var. Diyelim on kere yatırım yaptın. on kere çekilişe katılmışsın gibi düşünebilirsin. Şimdi başlangıcı kardeşlerim, bu kasa güzeldi. Ben derim ki bu güzelse e bunlardan da güzel olan vardır diye düşünüyorum. Ucuzundan mesela bir, iki, üç, dört amına koyayım.
Bir tane de bundan lan. Dörtlü yine ortak. Bak dörtlü ortak. Bunu kazanamazsak hani videoya bildiğin yarrak gibi başlıyoruz. Kazanırsak harbi sağlam başlıyoruz. Kurban olduğum bak beni strese soktun. İsamu gelsin. Alex de Souza gelsin. Bir de Michael Jackson gelsin. Hadi kurban olduklarım. Ya kendim bak tek tek elle seçtim. Ver bıçağı bana şimdi. Siktir git. Kanka bak bu kasa sikerim bu kasayı. Tamam tamam tamam. Oo ben de iyi çektim. Onunu sikeyim. Ben bıçak kadar çektim zaten. Tamam yetmez yetmez birader. Şimdi senin de vermen lazım. Şu iki lavuktan birine ver. İki lavuğu da sikeyim sokayım iki lavuğa da. Dur lan bu yüzlük çekti. İsa mı çekmezsen götünü siktim. Oo! Oo paşam. Ananı paşam. Ananı paşam. Sen var ya paşama paşamsın. Blue Steel Skeleton çekti. Lavuk. Dedim ki İsamu çek dedim çekti. Kime çek dediysem çekti. En düşük Alex Souza çekti. Yapacak bir şey yok o da olsun. iki yüz doksan altı burada kaldı mı? Kaldı. Şimdi yüz seksen beş. Şimdi seksi işler yapabiliriz. Kanka bu, bu muhabbet harbi iyiymiş. Bak bu muhabbet iyiymiş. Kötüye kötü diyoruz. İyiye de iyi diyelim bari. Hani şunu şöyle yapsam buradan etkisi olur mu bilmiyorum. Bir de şöyle denemek istedim. İnşallah pişman olmam. Dörtlü ortak çünkü bugün var gibi bir şeyler be. Sanki böyle bir kıvılcım var gibime geldi. Vallahi bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Kurban et de. Yap burada. Senin ağzını sikeyim kasa gibi, tamam mı? Kasanın amına soksunlar. O kadar. Senin amına koyayım ben birader. Nazarı yapıştır. Et nazarı sik. Belayı sik. Belayı sik. Olur. Amını siktim. Son anda parayı kurtardık ya. Son anda kurtardık ha. Yemin ederim. Şuna bak. Küçük küçük oğlum böyle full katlıyoruz. Ananı sikim yapsam mı lan bir all in? Yapsam all in. Şuradan sekiz yüz yapsa. Yazı tura da atamıyorum. Bozuk para yok. Sikerler lan. İçinde kalacağına dışının götünü siksinler. İçinde kalacağına dışının götünü siksinler kanka. Hepsinden Joker deneyeceğim de hangileri? Şu siktiğimden bu el çekmem lazım. Dur bak şu sikikleri de şeyine göre koyayım. Oo para bitti. Hepsinden koyunca para bitiyor.
Hepsinden koyunca harbi para bitiyor. Overpass. Hadi bakalım. Kanka daha fazlasına da bundan daha büyük hayatımda böyle battle açmadım. Önermem bak sakın. Ortak mod olduğu için belki yani risk edilebilir. Çünkü en kötü dört yüz verir diye düşünüyorsun. Ben de öyle düşünerek girdim. Yalan söylemeyeyim. En kötü üç yüz elli dört yüz verir. Hani verdiği karı geri alır. Kafasıyla girdim. Öyle de olur ya. Kanka kaç kasa var ama dokuz tane Joker mod. Her el bir tane bıçak atması lazım normalde. Bak bir başlangıç. Başlangıç güzel. Başlangıç fena. Olur. Yüzümüzü kurtardık. İki bok gibi. Bak bu kasa harbi bok gibi. Danger Zone bok gibi. Bunu açmayın. İki. iki. İsamuna kurban. On! bin dört yüz. bin dört yüz. bin dört yüz. Binine dört yüz. Binine dört yüz. Birader binine dört yüz amına koydum. Amını siktim attım. Para çıktı. Hepsi kar olacak. Hepsi kar. Hepsi kar. Ananı sikim bir şey sonunda tuttu lan. Bir günüm adam akıllı şanslı geçti ya. Bir günüm ya. Şükür ya. Hadi bak bunlar kar olacak. Hadi koçum ver bıçakları. Götünü sikmeyeyim, bıçaklarımı ver. Ver benim bıçaklarımı. O kadar para verdik bu kasalara. Yarran kafası durmada. Olur olur. Bıçak parası. Şimdi bu siktiğimden ne verecek? Olur. Uu, olur. Olmaz. Olmaz. Bin dolar. Kanka bin. Kanka bin. Yeminle bin. Yeminle bin. Yeminle bin. Siktir git. Siktir git. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Daha fazla oynayanı götten siksinler amına koyayım. Siktir olup gittim. Ben yokum kardeşim. Kardeşlerim videomuz bu kadardı. Sonunda güzel bir şey gösterebildim. Bak sonunda hakkaniyetli bir şey gösterebildim. Anasını sikim. Bak ne zaman oldu ne zamandır. Çok şükür. Vallahi videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çok seviliyorsunuz. Dikkat edin.